Evet, neredeyiz? Allah, çok heyecanlı, çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Öğrenci evi.
Dur, önce suyu kapatalım, öğrenci evi.
Ya
Hop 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 hop, bir dur. Oğlum, o kadar heyecan yapmıştık ki biz neden bu kadar heyecanlandığımızı ve neden burada olduğumuzu söylemeyi unutmuşuz. Biz ikimiz de daha önce öğrenci evinde kalmamıştık. O yüzden bu kadar heyecanlıyız. Akrabalarımızın yanına gitmiştik ayrı evinden ayrılıp ama ilk defa bir haftalığına bu kadar uzun süreli başka birinin evinde kalıyoruz. O yüzden bu kadar heyecanlıyız ve bu heyecan anlarımızı da siz de vlogla şahit olacaksınız. Ay dur. Tamam, ben açıklayayım, suda bulaşığı yıkasın. Normalde ben yıkayacaktım da neyse. Şimdi biz ne yaptık biliyor musunuz? Bir hafta boyunca çok ağır derslerimiz olduğundan dolayı <laughs> Zeynep Zümbül diye bir arkadaşımız var ebelikten.
Hı hı.
Gizem Bağdan. <laughs> Bir Üniversitesi. Onların evinde
Bazen dedin yine kızın söyle. Bayda, bayda.
Bayda. Çok özür dilerim fıstığım. İçeride de özür dilerim. <laughs> Onların evinde kalacağız ve bu bir hafta dolu dolu bir sürü dedim ama.
Büşra'nın bir de. Hı.
Bir sürü vlog çekeceğiz. Şimdi ilk alternatif... Çok heyecanlıyım, konuşamıyorum.
Gelir gelmez, gelir gelmez bulaşık yıkadım gençler. Çünkü gerçek bir misafir böyle olmalı. Tamam.
Ama yedik. Yedik de yıkadık.
Ha yedik evet doğru.
<laughs> Sıcak.
Şalgam getirdim de.
Çok güzeldi. Ben normalde şalgamı hiç sevmem ama aşırı güzeldi.
Şalgam getirdim yani.
Yani şalgam.
Bir Adanalı şalgamsız asla yapamam. Bu ne?
Kanka o geçmiyor. Ben içerken de gördüm sanırım.
Kanka yakmışlar gibi bir şey olmuş, anlamadım.
Heh, tamam. Anladım işte. <laughs> Anladım değil. Ben kek getirdim. Suda acılı ekmek, biraz karnımızı doyurduk. Mutluyuz, huzurluyuz şu anda. Çok heyecanlıyız.
Makarna yaparız akşama büyük ihtimal.
Yüksek ihtimal. Ay çok heyecanlı, çok heyecanlı.
Oğlum saçın çok değişik, çirkin ya.
Ben ağlayacağım. Çünkü yeni banyo yaptım. Ya bu kadar. Suda bak buradan çok güzel duruyor.
Şimdi mesela bunları taktığım zaman yemiyorum o yüzden. Sadece yakıyorum işte hobi olsun diye. <laughs> Gördün.
Ben de bir ara yiyordum, stresten oluyor.
Hı hı.
Araştırdım, bunun şeyi varmış. Özel olarak tırnak yememek için yapılan şey.
Akrilik.
Akrilik, aynen.
Ben ona baktım ne kadar dedi biliyor musun? 400 lira dedi.
Bayağı pahalı dedi.
Ve ben 400 lira veremem dedim.
Kanka bu kalıcıya vermiş. Sen akriliğe versen çok şey olmaz.
Gerçi sen tırnak yiyorsun değil mi? Niye akrilik yaptırmadın? 400 lira ona verip.
Ya şöyle bırakmıştım o ara.
Ha, ama akrilik çok çirkin duruyor biliyor musun? Evet. Aşırı çirkin duruyor. Hiç öyle protez gibi falan durmuyor. Kısacık
Aha.
Baksana, normal
yine tırnak.
Mor ve Ötesi Mersin'e
Böyle sadece şey.
duruyor.
geliyor.
Evet.
Kim geliyor?
20 Mart Pazar Mor ve Ötesi.
Gerçekten mi?
Kim? Mor ve
Mor ve ötesi.
Neyse
Ötesi.
Grup.
gitmiştim, o yüzden üzülmüyorum.
Paralı.
Ha gelmiştik sanki değil mi?
Herhalde paralı.
Gelmişti, ben gitmiştim.
Gelmiştik.
Bakayım bilet kaç para?
Aleyna eve alacaksın bizi.
Bedava.
Bedavaya gitmiştik aynen biz.
Kanka bakarız.
<laughs> Bedavaya gitmiştik.
Kapadokya'ya gidelim onun yerine, günübirlik 150 liraya.
150 lira bilet.
Mantıklı.
Ucuz bile yani.
Gidelim mi?
Hayır, onun yerine Kapadokya'ya gidelim.
Kanka aynen, onun yerine Kapadokya'ya gitmek daha mantıklı ki biz
Kapadokya.
Oradan bizim eve geçeriz 40
ayarlayacağız.
Kanka biz
dakikaya.
Allah aşkına ayarla ya.
ayarlayacağız Kapadokya, rahat olun.
Beni ekleyin.
Aa, biz zaten gelmeden konuştuk.
Beni ekleyin.
Neyi?
Aynen.
Kanka biz Erciyes'te düzenlemiştik, hatırlıyor musunuz?
Kapadokya. Ama biz gelemedik işte.
Biz burada
Burada olsaydık
He işte biz
değildik ya.
gelirdik.
gittik.
Kapadokya'ya gidelim 40 dakikaya bizim evdeyiz. Ben sizi eve de götürürüm.
Tamam, bizi alıyorsun.
<laughs>
Alıyorum.
Tamam kanka, ben
Gidelim, ne olacak?
Valla ben
Ben anneme de söyledim geçen, ablam gidiyor.
Ben hepsini sileceğim ha. <laughs> Sen benimle çekmezsin.
5 gün nereye 800 lira vermiş?
Sen bensiz fotoğraf çekiyorsun. Yazdım. Yürü git. Yürü git.
Günü birlik
Yani güzel olacak ya, o zaman şimdi tipsizdir. Bir yere atmam.
Ama törpü yapalım.
Ama çok
Atarsan söverim sana.
Tamam. Anama da at.
Atıyorum.
Yanıyor can kafesim.
Boyayınca güzel olacak.
Nefesim.
Yarın sürekli fuarda kanka tırnağım çıktı yapıştıracağım, haberin olsun.
Alıştım artık size.
Alıştık artık, alıştık. İsterse 50 olsun, 50. Benekli ayhan ya. Aa, bu ne kanka?
Kanka. Şey ayarlayayım, ayarlarım ben öyle. Daha demin de öyle yapmıştım. İşte şimdi.
Kusura bakma, seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım. Alev alev yanıyor can.
Sen ben affetmem, sen affetsen ben affetmem. Neler
Zalim olanları
sen affetsen ben affetmem.
Şey, ev sahibi var.
Özür dileriz. <laughs> Öğrenci evi online.
Bunu taşıyor yani.
Sude ne süreceğinde çok kararsız. Bunu mu yoksa bunu mu?
Hayır, bu.
Şimdi siz medyumluk yapacaksınız.
Bunu diyor Zeynep. Ayşe?
Emin değilim ne giyeceğim?
Ben de aynı şeyi sordum, cevap vermedim.
Ya büyük ihtimal siyah giyinirim tamamen.
Şimdi siz medyumluk yapacaksınız.
Tamam işte bu.
Hangisini süreceğini tahmin edeceksiniz.
Aynen, bunu süreceğiz.
Söyledi.
Belki bunu da sürebilir.
Burada biraz tıkınıp bunu oynuyoruz işte.
Atıyor. Ayşe bilmeden atıyor.
Hayır, başka mavim yok.
Önce Ayşe bitiyor ama.
<laughs>
Gerçekten.
Çözdüm ben, sen bilmiyorsun.
Sen artı iki çektin mi?
Çekti kanka.
Tamam.
Seri oyna.
Bakma elime, vallahi elimin tersindesin.
Çek artı iki. Zaten Uno da demek.
Nasıl yok?
Sen bir an Uno demek sandım kanka. <laughs> Yükseldim bir.
Tak başta bir gece.
Şey yapıyor muyum ben? Artı iki çekince de veriyor muyum?
Artık çekti.
Ha, atabilirsin kanka.
Şey kurdunuz hayal değil mi? Merkezde takılır takılır.
Evet.
Tam olarak öyle.
Ona 55 geçe eve gireriz ve 11'de eli alırız. Zeynep mi oynadı en son?
Vereyim mi kanka?
Yok kanka, vermem.
E, at o zaman.
At hadi.
Sana oğlum.
Neyse bu kalsın. İki tane çekmişim. Pas.
Gördün.
Bu kalsın neyse, Zeynep'in ağzına bu el tükürmeyeceğim.
Ne renk?
Kırmızı.
Bir tur daha çek kanka. Uno.
Hayır, bende iki tane kırmızı var ki.
Ama artı iki var.
Artı iki attım.
Artı dördüm varsa da olur.
Al hadi al.
Artı dördün.
Başka renk olabiliyor mu artık?
Evet.
Gizem çek dört.
Gizem. Al kanka. Helal.
Ben şeytan.
Oha ama ya. Sen de şu an. Gizem çek.
Gizem atacak.
Oyna kanka, sana peşindeyim. Senin ağzına tüküreceğim.
Berfin oyna. Ay feri bir şekilde olayı anlatıyorum.
Tabii şöyle kanka.
Aşırı titredim. Hocalar yarınki fuara gitmemize izin vermedi. Daha sonrasında tüm sınıf <laughs> itiraf etti. Daha sonrasında Zahide. Buradan selam yollayalım vlogumuzdan.
Ya Seda Hoca hala yazıyor.
Aha sıçtık.
Oha, ay çok korkutuşuyor.
Seda Hoca hala yazıyor.
Dırırın
Neyse
Yazıyor.
dırırın.
Zahide sonra mesaj attı. Herkes de ona şey yaptı. O şekilde destekledi falan. Çok heyecanlandı.
Kanka.
Keşke heyecan anını çekebilseydim.
Hala yazıyor kanka, sıçtık ağzımıza ya.
Ben titriyorum ha. Tam birinde açık kalsın.
Selam. Gene mutfaktayız. Işığı kapatalım. Gene bulaşık yıkıyoruz. Bulaşığı da mı? Ya da onu da başkası yapsın. Biz yemek yapalım.
Evet, biz yemek yapıyoruz.
Mau mau mau.
Bulaşık başkasına kalacak.
Bakın geliyor kalbim. Çiki çiki çuva. Hiç durmayacak.
Oğlum çok çirkinim ya Aleyna.
İçi içi Kanka.
Sen ne çirkin diyorsun ama benim yandan bir topuzum var.
Ama bu pijama partisi, o yüzden normal <laughs> halimizdeyiz.
Şimdi buna su doldurak.
Yandan bir.
Aşırı çirkiniz ama.
Kamerada harbiden aşırı çirkiniz.
Kanka gerçekten burada bu kadar yemin ediyorum burada bu kadar çirkin değiliz.
Ama kamerada.
Kamera gerçekten çok şişiriyor.
Yok, aslında o kadar çirkin değilmişiz.
<laughs> Sonuç olarak gecenin birinde makarna yiyoruz.
Hızlı çok ya.
Ama güzel yapmışsın, helal olsun.
Helal olsun. Helal olsun kanka, sana helal olsun.
Ayran da çok güzel.
Evet, şekerli.
<laughs> Yanlışlıkla şeker koydum. Ama belli. <gasps> Pantolonum artık yok.
Evde giyiyorum, boş ver.
Kim dedi evde giyindiğimi?
Şu an evde giyiyorum. Mersin'de yıkarsın.
<laughs> O da güzel. Kuzey çıksın diye böyle yiyeceğim yemeğimi.
Ya öf ya, bunu çok insan izliyor benim ailemden, biliyor musun?
Kek bayağı güzel. Benim ailemden kimse. Sevgili ailecim, eğer bir gün denk gelirseniz
Ben bütün sülaleme abone ettim hesabımı.
Ya.
yorumlar falan cevap veriyormuş. Ben Sude
Ben cevap veriyorum, bu saatte hiç ilgilenmiyorum zannediyor kanalla.
bana
Bak
<laughs>
Çok iyi.
Adanalı damarımla daha geçip biliyorsun.
Kanka şey ben daha yüklemedim çünkü telefonun error veriyor. Sürekli tekrar tekrar YouTube'a giriş yapmamı istiyor.
Ben sürekli YouTube'dayım. Bizim sayfamızdan kısmetse olur izliyorum falan.
Ciddi misin?
Hı hı.
O zaman o sayfaya girmeyeceğim. Sürekli kısmetse olacak.
Keşfet kısmetse olur falan. Ya.
Artık girmeyeceğim.
Sen nereliydin?
Mardin.
Mardin sen?
Van.
Ayşe ile
Van Hakkari karışık.
Oha. Van. Kim Vanlı bizde?
Büşra karşımıza.
Bizde kimse Vanlı değil.
Büşra kanka.
Büşra haricinde diyorum.
Kimse.
Evet. Van'da sadece Eylem bulundu.
Ama bulundu.
Ablası ebelik okumuştu. O atandı ebe şu an.
Evet.
Hadi be, ne kadar güzel.
Selam buradan ablasına da Eylem'e de. Biz her vlogda neden şey Eyleme selam <laughs> yolluyoruz?
Harika.
Eyleme selam yolluyoruz çünkü sürekli onunla alakalı bir şey çıkıyor.
Sürekli ama.
Buradan suratsız Asya'ya da selamlar.
Seviyoruz. <laughs> Seviyoruz onu. Ben de Gamze'ye selam vereyim.
Gamze'yi çok seviyorum ha.
Kanka. Üniversitenin manzarasında oha çok güzel duruyoruz bence.
Bence de ha.
Buranın manzarası aşırı güzel. Ona bakmaya geldik. Arkadaş snap falan atıyor. Ve çok eğlenceliler. Sohbetleri, muhabbetleri hepsinin çok güzel ve ben bu kadar eğleneceğimizi düşünmemiştim.
Evet bu arada bayağı iyiler. Allah var yani.
Daha fazla tamam tanışıyoruz ama bir tık da geriliriz diye düşünmüştüm. Çok eğlenceliydi yani.
Çok güzel oğlum. Vallahi iyiler gerçekten.
<laughs> Vallahi. Manzara şu şekil. Ya görünüyor mu bilmiyorum. Şuradaki ışıklar, sokak lambaları çok fazla şey yapıyor ve okul buradan görünüyor. O çok eğlenceli ya.
Madan.
Numarasını alayım sabah. Bunun da Lila'nın da ikisinde numarasını alayım.
Yatmaya geçiyoruz.
Bu da bir ara çekip bana atsana.
Vloguma merhaba de. Zeynep arıtmalı suyunu koyuyor, bilgilendirme.
Çorabımı çıkarsam mı?
Hey.
<laughs> Hayır
Ne?
Çorabımı çıkar.
hayır, üşürsün.
Şey var ya, lazere gidince bir tane.
<laughs>
Asla hiçbir şey yapamıyorum.
Gece bitti.
Bir saat oldu.
Son. İşte şu kapatınca yatacağız, bu kadar sonu yok.
Evet, bu kadar. Görüşürüz.
Görüşürüz. Işığın çok güzel geliyor.
Ay çok kötüyüm şu an.
Kanka bak ışığından mı? Çekti şunu suratından.
Ay çok kötüyüm. Çekme ya.
Böyle 10 numara.
Forma giyme anam 10 numara.
Giymem ama 10 numara. Kur'an çarpsın 10 numara.
Kur'an çarpsın. Ay şarkıyı değiştirdim yanlışlıkla. Şans kokusu.
Dırırım. Günaydın, günaydın, günaydın. Daha demin de gördüğünüz gibi enerjik bir başlangıç yaptık güne su dişim ile. Kaldığımız kızlar bugün fuar vardı, ona gidecek. Biz okula gideceğiz. Şey yapacağız bir de. Sen söyle onun adını. Kahvaltıya gideceğiz. Görüşürüz fıstığım. Şimdi elimi yüzümü yıkayıp gerçekten ayılmam lazım. Çünkü ayılamıyorum. Kanka vlogla konuşuyor. <laughs> Birazcık da sen konuş.
Ya bunlar hangisi hangisi hepsini dolduruyor.
<laughs> Konuş.
Bak kulak çöpünü dökmüşler. Çok sinirliyim.
<laughs> Biliyorum kanka, gördüm.
Ananı.
<laughs> Bu şekilde işte günün geri kalanını zaten çekeriz. Plan program anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bir evi toparlayalım, bir hazırlanalım, tekrar açarız. Sude da bir görünür. Görüşürüz.
Günaydın. Aleyna konuşmuyor, boş verin. Al böyle sabah günaydın işte.
Okula girdik. Sude para çekecek. Okulda bankamatik var. Neyse. Gene geldik bu bitmeyen sonsuzluk merdivenine ama çok şükür bu sefer iniyoruz. Çıkmıyoruz. Öğlen ineceğiz. Kızlarla kahvaltıya gideceğiz. Orada görüşürüz.
Bye.
Cheers. Biraz okul manzarası seyredin. Göl çok güzel. Bu arada bir gün okul vlogu da çekelim. Sude okulun gerçekten hiçbir şekilde tanıtımı yok. Evet, yemek yedik ve <laughs> alışveriş yaptık.
Ya.
BİM'den aşırı ağır oldu. Sude snap atıyor.
Öbür senin telefonu.
Kahve yapıyorum. Eve geldik. Alışverişimizi yerleştirdik. Ve kahve yapıyoruz.
Arkadaşlar eyelinerım güzel değil mi? Güzel.
Her vlogda aynı şeyi soruyor. Zaten bir tane vlogumuz var da olsun yine de. Eylem. Görün görün bir şey
Kanka
Eylem
olmaz.
ya.
soğudu mu? Ne yaptı hava sen öyle deyince?
Meşhur eylemimiz. Eylem Arık.
Telefonum nerede gördün mü?
Şey kahve sunumu.
Instagram'ın <laughs> kahvesi.
Kanka telefonumu getirsene bir.
Nerede telefonu?
Işık çok güzel ama bir poz ver.
Ben bilmiyorum, Aleyna aldı en son.
Işık çok güzel. Bekle getiriyorum. <laughs> Tamam, bunu başlık inşallah yapabilsem yapacağım.
Nasıl 50 liram uçtu gitti bilmiyorum.
Evet, gene buradayız. Gene merdiven iniyoruz.
5 lira kalmış 50 lira.
Evden çıktık.
Anne.
<laughs> Ya anne.
Hayat çok pahalı diyorum, inanmıyorsun. Bak bugün bir dışarı çıktım gitti 50 liram.
<laughs>
Dışarıda nereye çıktım ha?
4,5 lira olmuş otobüs.
78 de öyle gitti.
4,5 lira olmuş otobüs.
78 lira market alışverişi yaptık. 78 78.
Evet. Markete alışveriş yaptık ve bence çok heyecanlıydı kanka. Bir evin ihtiyaçları falan.
Bence bayağı da iyi yaptık alışverişi.
Güzel alışveriş yaptık.
Ne?
Neyse ben tek başıma cool cool takılıp soda içeyim. Kar yağmış biliyor musunuz? Ve kar soğuğu var bildiğiniz. Bekle göstereceğim size. Kendimi dışlanmış hissediyorum. İki aslan önden gitti ve beni yalnız bıraktılar. Ağlayacağım. Bakar mısınız? Gar ve göl. Şu göle gitmeyi çok istiyorum. Bugün gerçekten arabam olsa gideceğim. Hala önden gidiyorlar. Şaka şaka, Sude zaten beni çağırdı. <laughs> Seviyor beni.
Derste Eylemle saçma salak bir şeyler şey yapıyoruz. Ne yaptığımızı bilmiyorum. Kalemlikle uğraşıyoruz. Tipime bakın. Gıdımı gördünüz mü? Durun tırnaklarımı görün. Tırnaklarım.
Dün akşam.
Eylem gel. Eylemde de tırnaklarını göstereyim.
Dersten çıktık. Kanka bir şey diyeyim mi? İyi ki bu ruju sürdüm. Daha demin ki çok koyuydu. Bu daha güzel durdu.
Dostlar hava çok soğuk.
Yok kız, o kadar değil sanki.
<gasps> Özür dilerim.
Bilmiyorum, bana çok soğuk gelmedi.
Kapat kapat.
Hava çok soğuk. Ders bitti. Tamam yeter bu kadar. Çok soğuk. Şimdi çok üşüdüğümüz için otobüse bindik.
Bak millet koşuyor.
Kapıda da kalmadık demeyiz artık. <laughs> Sen anlat.
Saçıma bak.
Bir şey olmaz. Dağınık topuz.
Kankalar ya. Havayı çeksene.
Kör oldu. Hava çok güzel, çekeceğim onu da sen önce anlat.
Ya şöyle oldu. Biz dersten şimdi çıktık. Saat kaçtı?
Uykum geldi abi.
4.30'da çıktık.
4.40, 4.30 gibi.
4.40'da çıktık. Kızlar daha Çukurova'daymış. Onları bekliyoruz.
Ya aslında eve girebilirdik ama evin alt demir kapısı var.
O kapalı.
Ve o kapalı. Ve bizde anahtar yok, tamam mı? Sen söyle onun adını. Ev sahibinin ziline de basamıyoruz. Çünkü <laughs> biz aslında yoğuz.
Kaçak girdik. Biz kaçak girdik oraya.
<laughs> Biz aslında yoğuz. O yüzden. Neyse biraz size çim sahamızı göstereyim.
Timsahı görsem şu manzara.
Bu manzara. Bugün çok manzara gösterdim. Bu da çim saha. Şurada bir top döndüreydik bari olaydı. Makarna var dün akşamdan.
O bezelye şeyi aldık ya. O çok az kanka. Azıcık kalmış o.
Tamam.
Ya da o domates sosunu kullanırız, menemen yaparız.
Olabilir. Sen menemen istiyorsun da ben hiç menemen sevmem.
Yani ben de sevmem de onu kullanmak için diyorum ben sadece. O sos çünkü.
Yemek düşünüyoruz.
<laughs> Videoya köpeklere de bakarak olan kanal.
Arkadaşlar yolda kaldık ve köpekler çok çok ya manzara.
Ama manzarayı çeksene, çok iyi.
<laughs> Gülme gülme. Köpek dolu. Köpek dolu. Arkadaşlar köpek dolu. Köpek dolu yiyecek.
Tarsus'un köyünden merhaba. Gerçekten.